Bonus hunt tablosunu açalım. Karşılığına yazalım mı ne aldığımızı? Yok ya, yazmayalım bence. Ee, şey yapalım. Yani sonuç olarak altmış K ile başladık. altmış K öderse abi kârdayız demektir. Şimdi abi. Bir saniye. Bonus hunt tablosunu açalım. Neredeydi lan o? Nereye gitti? Şunu kapatalım. Abi ilk oyun Doghouse. Doberman. yüz bete girmişiz.
Bayağı iyi yap halletmişsin ya bunu Santa.
Ya bonus hunt çok karlı geçti. Evet, Alper abiye hitap. Hithapen başlıyoruz abi. Bonus hunt çok iyi geldi abi. Yani altmış K ile on altı tane bonus aldık. Çok iyi. bir, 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 üç. İyi, kötü sayılmaz. Çayımı tazeledim. Hadi bakalım. Afiyet olsun abi. on üç spin. Olur. yüz bet abi. Az bir şey değil. Hadi bakalım. Tak tak. Güzel. İyi başladın. Şunu yanlarını doldur abi. Hadi oğlum ya. Az bir şey değil bak. yüz bet.
Hadi lan tekte bırakma Wild'ı ya.
İşte tekte bırakıyor namus. Şuraları at ya. Bak bu Dog'un bir şeyi var. Gerçekten inat edince ediyor abi. İnat edince böyle bırakıyor. Ha işte merdiven yaptı. Daha da vermez. Ha. bin iki yüz altmış. Ulan. bin üç yüz otuz. bin üç yüz otuz. Şöyle yazalım ya, bir şey olmaz. Doghouse Megaways. Tablo güzel gözüküyor değil mi? Tabloda bir sıkıntı var mı? Yok. bin üç yüz otuz T L. T L yazalım. Abi buna da üçüncü spinde falan girdim ha. Çok fazla değil. Hedef yüz K. Vermesi lazım abi. Tamam. Hadi bu spinde at. Yanına at. Abi şu valde atma ya. dört beş.
Tamam. En az bir beş altı K ödemen lazım. Güzel. bir K ödedin ama. Tamam. Sonlara da ver lan. iki bin altı yüz ödedi. Yok dünkü değil. Bugün iki bin altı yüz on T L. iki bin altı yüz on T L. Yazalım abi. Gems'e gidiyoruz. Gems de yüz betten geldi. Ama böyle şey olursa kasayı tamamlayamayız. Bugün kırk beş K'ydı, altmışa çıkardık abi. Dedik bonus hunt yapalım. Agresif. Bonus hunt yaptık. Bakalım ne olacak. Gems yüz bete girdik abi. bin yedi yüz lira zaten kafadan ödedi Gems. Pembeler veya sarılar olur. İş yapar. Cidden. Şuna bak. Arap at da bari biraz da. Kolosal büyük at ya. Abi yüz bete de ne bileyim. Lucky Wild'e bak. İyi, yine en sağlamını bu ödedi. dört bin yedi yüz yetmiş. dört bin yedi yüz yetmiş T L. İyi hadi. Madame Destiny. Megabyte abi. Minecraft en yüksek ödeyen oyun olacak. Hadi. İnşallah kanka. yirmi iki bin X P ödesin. Tamam. dört şeyle girdik buna da. dört tane orb'la girdik. Hadi lan yirmi beş on iki. yirmi beş on iki. üç değil. Lan üçe sekiz. Ulan bir de dörtlüyle girdik ya. Queen'ler. Şuraya bir queen. Başa onlu queen geldi abi. Full line değil. Bir dört line. Güzel. Eyvallah rulet, hoş geldin abi.
Kedi. Olur. Abi yani oyunlar on K ödesin yeter ya. Güzel. Sür gelsin burayı. Kartları at başa. Papaz ort. Güzel. Olur. Olur. Yok şu an stres yok kanka. Herhangi bir sıkıntı yok. Güzel gidiyor her şey.
Ucu, ucundan hafif kurtardı gene ya.
Bir tık. Ya abi çok bonusu var. Yani çok şanslıydık bonus hunt'ta. Yani ne diyeyim, on K ödese yüz elli K oluyor ortalaması. Hadi yedi K ödesin diyelim. on dört, on altı oyun var. Oy. Güzel kedileri aldı.
Bir tanesi üç yüz x ödese gene kurtarıyor ya.
Aynen kurtarıyor. Kasayı yüz K'nın üstüne çekiyoruz. Bu güzel güzel. Son spin. yedi bin dokuz yüz otuz altı yazalım abi. Ben yedi bin dokuz yüz otuz altı T L. Yazdık abi. Sweet Bonanza. Sweet Bonanza'yı normalde ben gittim yüz betten bayağı denedim abi. Atmadı. Biraz beti düşürdüm. Hemen attı. Hadi bakalım Sweet. Tamam uzat. Hadi bir şey daha. Güzel. Oy. Lan üzüm. Güzel oğlum. Lan şurayı sürseydin. Nice. Nice oğlum. Çarpanlara bak. kırk altı çarpan. Nice. Aferin oğlum böyle. altmış K toplam tutarla yapıldı kankam. Devam. Güzel. Üzüm. Üzüm. Bir tane üzüm lazım. Abi tamam bir tane üzüm. Güzel. Nice oğlum. Tambla bak. Nice. Güzel. Ulan Sweet. Aferin Sweet.
Çok çok iyi.
on altı K. Bir hit daha yap. Güzel. Çok iyi. Ulan kalpler gelseydi çok iyiydi. En iyi Sweet ödedi şu anda abi. on sekiz bin dört yüz otuz. on sekiz bin dört yüz otuz bir T L. Güzel. Şimdi abi Bigger Bass'ı gidelim. Bigger'dan da yüz yirmi bete girdik. Olur olur. Aynen. Güzel geldi abi.
Hadi bakalım Bigger. Bigger'dan bir alsak şu anda yüz yirmi bet abi. Az bir şey değil. At hemen Hasan'ı. Hasan. Abi Hasan at. Tamam. Abi daha kaçıncıdayız? Altıncıdayız. Bu altıncı oyun yarısını çıkardık. İyi. Abi bak şimdi konuştun. Uğur kaçmasın diye susuyordun ne güzel. Gitti her şey. Abi yüz yirmi bete de kalkıp üç yüz. Aha. Güzel. Kaldır lan. Altın balıkla kaldırman yok mu? Allah. Tamam olur. Olur böyle. Buna da çok hızlı girdim. Oy. dört yüz seksen k kaçtı. Abi şu altın balığı hep bari şuraya ataydın ya. üç bin. üç bin altmış abi. üç bin altmış T I. üç bin altmış T L. Abi onu atsaydı var ya. Bir tane de şöyle atalım. Hadi gidelim. Şimdiki oyunumuz abi Big Bass normali. Bigger değil. Big Bass Bonanza. O gelseydi abi altın çok zor atıyor. Zaten gösteriyor bu şerefsiz Hasan. Ama atmıyor. Buna da yüz betten girdik abi. Hadi canım benim. İyi, bin lirayla başladı. Ses çok az bu arada. Heh. İnsan tepki veremiyor. Valla ben yere düşerdim herhalde. Oy şuraya atsaymış. Çete bakıyordum. Aleykümselam Emre, hoş geldin. Abi tamam. bin yedi yüz olur. Tamam güzel. Abi girer herhalde iki x'e. Bir tane daha. Şuraya atsaydın ya. İyi para vardı ekranda. Bak inat etme, bir tane daha at. üç spin var. At lan, beş bin var. Ulan. Bir tane abi şuraya at. Ya da full line yap. Son spin at ya. Ulan Hasan. Ulan Hasan iki bin sekiz yüz. Ayıptır şu. yüz bete iki bin sekiz yüz. iki bin sekiz yüz T L. Geldik dedeye abi. yüz on iki betten girmişiz. Ama şans açık. Aslında doksan bet. doksan mı oluyor? yüz mü oluyor? yüz bet pardon. Geldik dedeye abi. Dededen sonra Might of Ra. Starlight'ı da çok zorladım, gelmedi. Gelmeyince saldım.
Yok. doksan bette girmişiz. Aslında. Hadi dedem. Dedem yap bir şey bize. Kırmızılar olur. Vallahi Mind of Ra bazen yapıyor güzellik ya. Tamam dede bir şey yap. Ulan taç bir tane fazladan olsaydı. Ayıp dede. Dede aynı abi dede. Dede bildiğimiz gibi bak. Dede bildiğimiz gibi. Şuraya at bari de az bir şey açlık öde bir şey öde. Ulan dede. on üç T L. Abi Mind of Ra'ya geçiyoruz. Herkesin umudu. Herkes totemini yapsın. Mind of Ra. Hazır mıyız abi? Dün gece dokuz K mı yedi dedi. Ya dede öyle abi ya. on bin versen sana öyle yapmaz. Hadi Mind of Ra. Buna da yüz bete girdik abi. Aç şunu. İnandık aynen. Bu oyuna inandık. İnşallah olacak abi. Uzat. Kötü gidiyor ama inşallah öder. Wild'ler eklendi. Buna uzatma lazım abi. Hadi boş geçiyorsun abi. iki yüz otuz beş liradayız. Asları birleştire bir şey yok ki. Şunu niye açıyorsun ki birleştirmiyorsun abi? altı spin var. Abi Wild'ler bununla ekleniyor da hiçbir şey olmuyor yani. Verecekse ikinci spinde de veriyor. Daha çok wild eklendiği söyleniyor. Train'e iki, ikinci spinde full potansiyel verdi bu oyun. E oğlum. üç yüz on lira mı ödeyeceksin lan yüz bete? Gerçekten. Harbiden ilginçsin ya. <laughs> Şaka. dört yüz doksan beş lira. yüz bete. İnandığımız oyuna bak. Süper X. Şaka ya. Gerçekten.
En yukarı çıkınca ne oluyor? Daha çok wild oluyor olduğu söyleniyor da aslında bir şey olmuyor abi. Verince Sarfeza bu ikinci şeyde de veriyor yani. İkinci spinde de full line veriyor. Buna da yüz betten girdik abi.
Bana da hiç fark etmiyormuş gibi geliyor yani. Seviye atladıkça aynı.
Aynen, bence de hiç fark etmiyor. Hiç fark etmiyor aslında. Harbiden güldürdü oyun bizi. Bak. Şu oyun bile senden kat kat iyi ya. Mind of Run. on üç. Oyundan biz bir sefer bin x aldık değil mi? Evet. Bir sefer yayında bin x almıştım. bin beş yüz lira daha iyi. Kumarcının inancı bu kadar olur. <laughs> Öyle kanka. Ulan elli beş zannettim ya. altı yüz. Bir beş yüz daha. bin yüz. Oh iyi. altmış bir x. Tamam iyi olur. sekiz, on iki de orada var. Tamam tamam olur böyle. on bine, on bine yakın ödedi. yedi bin iki yüz abi. on bin yedi yüz. Gene şeyli oyun ya. İnsaflı oyun abi. on bin yedi yüz T L. Juicy Fruit abi yüz beş bet. U C, U C, Fruit. Yanlış mı yazdık lan? Gene iyi ödedi ya. Ulan delikanlı oyunsun. Bu öderse var ya. Bu da zor ödüyor ama. yüz beş bete girdik. Tamam. bir, iki de başladık. İyi. Bir tane daha hemen hızlıdan hızlıdan. Hadi bir tane. Bunu ne kadar hızlı geçersen o kadar iyi. Böyle takılırsa gittin. Artı üç. Olur. Olur. Para neden azalmıyor? Bonus hunt yaptık kanka. Önceden aldık bu bonusları. Son spin bir tane atmam lazım. Ya sen nasıl? iki bin iki yüz doksan iki. iki bin iki yüz doksan iki T L verdi abi bu oyunda. Şimdi diğer oyuna Wild West Gold'dayız. Wild West Gold. Çok az ödedi evet. Ama çok hızlı girmişti o. Hadi bakalım Wild West Gold'dayız abi dostlar. yüz bete girdik buna da.
Bir on K atsa. Bundan sonra Wild Wild Riches var. Uzat oğlum. Şu ortaya gel. Tamam, güzel yerdesin. Oy. Bir tane de buraya. Aa, buranın uzatması lazım. Uzatırsa çok deli öder. Kanka yayın öncesi bonusları spin atarak kazandık. Tek tek açıyoruz. Kapattık. Oyunları açmadan. Heyecan olsun diye. O yani. Uzat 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 uzat. Yani spin atıyoruz. Oyun geliyor. Bonusa giriyor. Kapatıyoruz abi ekranı. Abi çok güzel ekran var. Bir tane uzatmaya deli öder bak. Bir tane uzatma lazım. Güzel on K ödedi. Hadi bir uzatmaya elli K'ya çıkar bu oyun. Çok rahat elli K'ya çıkar. Son spin yap şunu. Hı. Abi şu ekrana bak.
Ya ne öyle geliyorsun?
bin yedi yüz. on dört bin üç yüz yirmi. İyi. on dört bin üç yüz yirmi T L ödedi. Güzel. Şimdi abi Wild Wild Riches. Bu oyun bayağı zorladı beni. Wild Wild Riches. Buna da kaç bete girmiştik abi? Ee, yüz beş bete. Kasa çıktı evet. Sıkıntı yok. Yusuf hoş geldin. Hadi bakalım. Şu an kar abi. Evet. Şu an ne kazandırırsa kar. Hatta on K, on K kardayız. Ekstra kar abi. Hadi inşallah kanka. yüz K geliyor demiş. Çünkü daha kaç oyun var abi? üç tane daha oyun var. Hadi lan bir, bir mega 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 tamam üç yüz elli şuraya da altı sekiz yüz tamam mega mega üç x Aa, iyi. İyi iyi. üç bin dört yüz olur. Olur. Hadi bir on K öde lan. yüz beş bete az bir şey değil bak. Son iki spin. Bir tane daha wild wild yakalayalım. Dın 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 dın. Şurada olsa olurdu. Vermedi. dört bin iki yüz yetmiş. dört bin iki yüz yetmiş yedi T L olur. Buffalo'nun normal abi. yüz sekiz betten girdik. Buffalo King. yüz sekiz bet. Megabytes'ına da yüz betten girmişiz. Ekstra juicy var.
Hadi oğlum. Bir güzel ödeme yap. Tamam. Kasayı yüz K'ya sabitleyelim. Uzat. Uzatarak oyna. Kanka bonus hunt yaptık. Ananı avradın. Şurada bir tane buffalo olsaydı. Bonus hunt yaptık. altmış K ile. Şu an onu açıyoruz tek tek. Ulan var ya. Son spin. yüz sekiz B T. Çok az. Herhalde bin yüz seksen sekiz T L ödedi abi. Buffalo King'in Megaways'ındayız abi. Şuradaymış. Hadi bakalım. Betlere göre iyi evet. Çok hızlı geldi. İyi geldi. Kanka. Yani altmış K'ya on altı spin şey on altı e, bonus çok iyi. Gayet iyi. Sesi bu. Hadi lan bu oyundan umutluyum ha. Kurtlar. Uzatmamız var mı? Aha onlular. Abi bir şeyden devam et. Aslar, maslar, papazlar bir şeyden devam et. Tamam. Bir tane jack. Jack lazım. Bu oyunda abi bir spinde ödüyor sadece. Bak bir spinde öderse ödüyor, ondan sonra o üç spinler genelde boş geçiyor. Aha. Tamam, dört ile bir çarpan daha lazım. yüz seksen sekiz. Jack'ler. iki buffalo lazım. Ulan Megaways çok iyi. Queen'ler. Güzel. Bir çarpan daha. Abi bir tane daha çarp. Çok az. Ulan buffalo'lar. Çarpan yok. Güzel üç çarpan geldi. Bir çarpan daha lazım. Dur gelsin burayı. Kötü. Kötü. iki bin dört yüz ödedi abi. iki bin dört yüz T L. Extra Juicy Megaways. Ona gidelim. Son oyunumuz da bu abi. Extra Juicy Megaways.
Buna da abi yüz yirmi beş betten girdik. Alalım mı atalım mı? Alalım ya. yüz yirmi beş bet riske atılacak bir para değil. Tamam. Çarpan. Çarpan. Abi şuraya. Tamam, ziller geldi. Ulan yaban mersini. Olur. Olur olur. üç bin. Hakkı bu değil, evet. Yani ben dedim yüz K olur. Olmadı mı? Belki buradan olur. Kankam. İyi çarpana bak. Hadi oğlum. Bir yedileri full falan yapsan. sekiz x. dört spin var, belki öder. Karpuz marpuz. Ulan çarpanları iyiydi ya. Oy. Lan. Bir çarpan daha. Onun avradını. Oğlum dört x geldi. Hadi lan.
Megabyte çok iyi olunca çok iyi ödeme.
Abi.
Ona
Oy elli k. Nice.
iyi.
Amına koyayım.
Çok iyi.
Çok iyi. Ulan.
Ben bu oyunu bu yüzden seviyorum ya.
Çok iyi oyun ya. elli yedi bin yüz otuz beş T L.
Me- me- Megabyte'a baksana yirmi bir bin. Bu oyun sürekli yüksek megabyte atıyor.
yirmi bin. Olaya bak.